Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu etkinliğimizde renkli satırlar çalışması yapacağız. Çalışmamıza hemen renkli satırlar ismini veriyoruz. Daha sonra kedi kuklamızı siliyoruz. Bir kukla seç bölümünden pen yazarak pencil kuklasını seçiyoruz. İsmini hemen kalem olarak değiştirdik. Daha sonra kalemle ilgili yine eklentiler bölümünden bir eklenti seçe tıklayarak kalem eklentisini seçiyoruz. Kalemimizin yazı yazması için. Daha sonra bu çalışmamızda sahnenin tamamına satır aralıklarını kendimiz belirleyeceğiz. Kaç satır olduğunu renkli satırlar çizilmesini sağlayacağız. Burada hemen X Y grid'i kullanarak size nasıl bir işlem yapacağımızı açıklamak istiyorum. Hemen X Y grid'i seçelim. Burada bakın benim X değerimin sahnenin en sondaki konumu eksi iki yüz kırk. Sahnenin en üst noktasındaki konumu ise artı yüz seksen Y. Yani X'in eksi iki yüz kırk, Y'nin yüz seksen olduğu noktaları kesiştirdiğim zaman şu şekilde bakın. Sahnenin sol en üst oluyor. Yani satır başı. Buradan nereye kadar gideceğim bakın. X'in artı iki yüz kırk, yine Y'nin yüz seksen olduğu noktaya kadar gideceğim. Satırları aşağı doğru çizdirdikçe bakın yukarıdan aşağı doğru indikçe Y değerimi azaltacağım. X değerim sabit kalacak. Yani X değerim iki yüz kırk ile eksi iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasında toplamda dört yüz seksen adımlık bir mesafe sabitken Y değerini aşağı doğru sürekli azaltmam gerekecek satır için. Satır aralıklarında yine Y değerini ne kadar azalttığımıza bağlı olarak kendimiz kontrol edeceğiz. Şimdi tekrardan hemen kod bloğuna geçelim. Kalem kuklamızı seçelim. Değişkenlerden hemen bir değişken oluştur diyerek Y eksenini kontrol etmek için Y konumu diye bir değişken oluşturuyorum. Daha sonra kalemimi aşağı doğru satırlar oluşturdukça Y konumunu azaltacağız. Olaylardan yeşil bayrağı tıkladığımızda öncelikle daha önce çizilmiş ekranda bir yazı ve benzeri satır varsa onların hepsini kalem bloğundan tümünü sil diyerek temizliyoruz. Daha sonra kalemimizin değişkenle kontrol edeceğimiz Y konumunu ayarlıyoruz. Değişkenlerden başlangıç değeri olarak Y konumunu yüz seksen olarak ayarladım.
Şimdi kalemi ilk konumuna gönderiyorum. Hareketten çizme başlayacağı yer X Y konumuna git. X değerinin eksi iki yüz kırk olduğu yerden başlayacak. Yani sahnenin en solundan başlayacak. Değişkenlerden Y konumuna gidecek. Y konumunu yüz seksen yapmıştık. Bakın yeşil bayrağı bastığım zaman hemen doğru konuma gitti. Ama buradaki sıkıntı ne oldu? Bakın kalemle ilgili yine kostümler bölümünden kalemimizin kostümünü şöyle komple kalemi içine alacak bir alan seçiyoruz mouse'un sol tuşuyla. Daha sonra yine sol tuşuyla kalemin ucunu şu şekilde çalışma alanındaki merkeze yerleştirerek kalemin ucunu merkezi olarak ayarlıyoruz. Şimdi tekrar yeşil bayrağı bastığımızda bakın kalemin ucunun sahnenin en üstü ve en solunda, yani birinci satırında olduğunu görebiliriz. Şimdi ben ilk önce çok fazla satır çizdireceğim. Yani satır aralıklarını beş adımlık yapacağım. O yüzden burada toplam artı yüz seksen ile eksi yüz seksen arasında toplam üç yüz altmış adımlık mesafe olduğu için bu üç yüz altmışı beşe bölüyorum. yetmiş iki sonucunu elde ediyorum. O yüzden kontrolden on defa tekrarla bloğunu aldım. Bunu yetmiş iki olarak değiştirdim. Yani tam sahneyi doldursun diye. Daha sonra satırlarımızın renkli olmasını istiyoruz. O yüzden kalem bloğuna tıklıyoruz ve sürekli olarak kalemin rengini beş ya da on fark etmez. Önce on kalsın. on değiştir olarak ayarladık. Artık kalemi bastıralım, yazmaya hazır olsun. Kalemi bastırdık. Bastırdıktan sonra şimdi eksi iki yüz kırk konumundan onu artı iki yüz kırk konumuna kadar gönderiyorum. Bunu toplamda da dört yüz seksen adım git diyerek yapmış olacağım. dört yüz seksen adım gittikten sonra e, benim kalemim hem yine eksi iki yüz kırk noktasına geri gelecek hem de y değeri biraz azalması gerekecek. O yüzden önce bir kalemimizi kaldıralım. Başka herhangi bir yere yazı yazmaması için. Bakın burada kalemi kaldırıyorum. Kalemi kaldırdıktan sonra değişkenlerden benim y konumu değişkenimi aşağı doğru inmesi için beş azaltacağım. Yani her satır aralığı beş adımlık olacak. Daha sonra kalemi zaten yukarıda bastırıyoruz. beş adım aşağı indikten sonra bakın ne yapacağım? İkinci satıra gönderiyorum. Hareketten X Y konumuna git.
Yine X konumu sahnenin en solu olacak. Eksi iki yüz kırk. Y konumunda yine değişkenlerden benim oluşturduğum Y konumu olacak. Bakın beş azalttığım için bir sonraki turda bir aşağı inecek. Toplamda şimdi kod bloğumuzu çalıştırdığım zaman renkli yetmiş iki tane bize satır çizmesini bekliyorduk. Şuradan Y konumunu seçmeyi unutmuşuz. Evet, tekrar çalıştırdığımızda bakın aşağı doğru renkli satırlarımız oluştu. Y konumunu eksi on değiştirirsek bakın şuradan satır aralığımız biraz daha fazla olmuş oldu. O zaman otuz altı defa döndürmemiz yeterli olacak. Çünkü toplamda üç yüz altmış adımlık mesafe vardı. En aşağı geldiğinde kalemim durmuş olacak. Evet. Burada kalemimizi kalınlığını da arttırabiliriz. Şuradan kalemin kalınlığını da şu yap değerini en başta ayarlayayım. Satırlarımız biraz daha kalın olsun. üç yapıyorum. Şu şekilde çalıştırdığımda bakın renkli satırlara sahip bir sahnemiz ortaya çıkmış oldu. Evet, bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.